Dostlar hepinize merhabalar. Sizlere YLHAI uygulamasından bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce de dostlarım beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Dün dostlar buraya 350 dolar civarında bir yatırım yaptım. Uygulama daha henüz taze, fazla olmadı. Buraya dostlarım aşağı bıraktığım linkten kaydoluyorsunuz. Kaydınızı oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Muhakkak aşağı bıraktığım linkten kaydolun arkadaşlar, davet linkiyle. Sizlere bir gün geçerli 500 tronluk bir deneyim bonusu verecek. Fakat yatırımlı bir sistemdir dostlarım. Burada anlattıklarım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kendim yatırım yaptım, onun için paylaşıyorum arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler olursa, kendi eğer aklına yatarsa arkadaşlar değerlendirebilirler. Bu size bir gün sonunda 5 tron veriyor arkadaşlar. Aşağıya bıraktığım linkten kaydoluyorsunuz. Kaydınızı tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Bunun APK uygulaması da var. Bunun internetten de kullanabiliyorsunuz. Bunu APK olarak <clears throat> Android içinde kullanabiliyorsunuz. İndirdiğiniz uygulamayı referans linkiyle kaydoldunuz arkadaşlar. 500 adet ki 500 tron veriyor size. Bir günlük size 5 tron veriyor. Yatırım yapmazsanız arkadaşlar o tronu da çekemiyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Yatırımınızı yaptınız. Sonra <clears throat> para kazanmak diyorsunuz. Para kazanmak kısmına gelip tıklıyorsunuz dostlarım. Tron'a basıyorsunuz. Buradan VIP 0 var. VIP 0'dan bir günlük free diyor bakın. Buraya basıyorsunuz. Max diyorsunuz ve buradan planı satın alıyorsunuz. Bir günlük plan satın almış oluyorsunuz. Bir gün sonra sizlere %1 5 tron veriyor. Daha sonradan dostlarım devam etmek istediğiniz aklınıza yattı. <clears throat> Buraya geliyorsunuz. VIP yükseltme diyor. VIP 1 için arkadaşlar ben şu anda VIP 2'yim. Şöyle söyleyeyim. VIP 0'dım. VIP 1 oldum daha doğrusu. VIP 2'ye yükseltmek için davet daha fazla, yani şöyle söyleyeyim, takım kurmanız gerekiyor. VIP 0'dasınız. VIP 1'e yükseltmek için 1 dolarlık bir meblağ ve yatırım ile yükseltmeniz gerekiyor. 1 doları arkadaşlar geliyorsunuz, yükseltme diyorsunuz. Burada diyelim yatırım yapacaksınız. 100 dolar, 50 dolar yatırdınız. 1 doların arkadaşlar VIP 1 için yükseltiyorsunuz. Yükseltme yaptıktan sonra dostlarım buradan Ripple, Tron, USDT, Doge ve ylh Coin. ylh Coin airdrop var arkadaşlar. Şu anda bir etkisi yok bize. Benim 49 dakika sonra dolacak. Her gün bu YLH coin'leri toplayıp arkadaşlar bekleyeceksiniz. Şu anda bir değeri yok. Yarın bir gün arkadaşlar bunu da satabileceğiz. <clears throat> Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. VIP seviyeniz yükseldikçe kazancınız artıyor. Dediğim gibi yükleme işlemini yaptınız. Yükleme işlemini yaptınız dostlarım diyelim. Buradan Tron olarak yüklediniz diyelim. Basıyorsunuz buraya.
Minimum bir Tron yatırım oluyor arkadaşlar. Siz diyelim buraya 20-30 Tron neyse yatırdınız. Bu adrese TRC20 ağı üzerinden gönderiyorsunuz. Sonra çekim yapmak istediğinizde de dostlarım minimum 10 dolar olduğunda dostlarım çekim yapabiliyorsunuz ve %2'lik bir fee alıyor. Şöyle göstereyim. Niye böyle bu şey ya? Uygulama biraz yavaş. Bekle. Dostlar. Dostlar, ana sayfaya geldiniz. Minimum 10 dolar olduğunda burada minimum para çekme 10 dolar, %2'lik bir fee ücreti kesiyor. Paket satın almayı göstereyim dostlarım. <clears throat> Paket satın alma işi de çok kolay. Para kazanmak kısmına basıyorsunuz, tamam mı dostlarım? Para kazanmak kısmına bastınız. Buradan Ripple, TRX, Doge, YLH, işte USDT olarak paket satın alıyorsunuz. VIP 1 iseniz dostlarım minimum bir paketten en fazla 200 dolarlık satın alabiliyorsunuz. Diyelim 200 dolarlık Tron alabiliyorsunuz. 200 dolarlık TRX alabiliyorsunuz. Takım üyeniz ne kadar artarsa arkadaşlar VIP 2'ye yükseliyorsunuz. VIP 3'e yükseliyorsunuz ve günlük kazancınız artıyor. Benim şu an buradaki siparişler kısmından yatırım yaptığınız miktarları görebiliyorsunuz. Siparişler kısmına basayım. Ha gayret ya, ha gayret ya. Tövbe ya Rabbim. Burada birikiyor dostlarım. Ana parayı çek dediğinizde ana paranızı çekebiliyorsunuz dostlarım istediğiniz zaman. Ben 21 günlük paket aldım. Burada biriken mesela Ripple, şöyle söyleyeyim sizlere. <clears throat> Ripple aldım. Tamam mı dostlarım? Ve 200 dolarlık bir USDT yatırdım. 148 dolar civarında da meblağda da Ripple yatırdım. Ripple aldım ve USDT yatırım yaptım. 200 dolar civarı USDT, 140-150 dolar civarında da Ripple aldım. 21 günlük pakete. Kazançları çek diyorsunuz. Burada birikiyor ya arkadaşlar kazancınız. Kazançlarınızı buradan çekiyorsunuz. Sonra ana sayfaya geldiğinizde dostlarım buradaki ana sayfa kısmında ana bakiyenize buradaki günlük kazançlarınız yansıyor. 21 gün sonunda paketin süresi doluyor ve isterseniz tekrar da stake koyabiliyorsunuz. Stake bitmeden de paranızı çekebiliyorsunuz. Belli bir kesinti oluyor herhalde. 21 gün sonra diyelim arkadaşlar %84 bir kar elde ediyorsunuz. Bakın şöyle mesela USDT TRC'ye gireyim. Ben daha önce paket almıştım. Dostlar mesela Tron olarak yatıracaksınız.
Buradan dostlar bir günlük işte %3.2, 21 günlük %84'e kadar VIP 1'de kazancınız oluyor. VIP seviyeniz arttıkça dostlarım, mesela VIP 2'de %98.7, minimum 201 yatırım tutarı 201 oluyor. VIP 3'te 3, 4, 5 dedikçe arkadaşlar kazançlarınız artıyor. Dostlar şu anda sistem biraz yavaş olduğu için biraz zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Sistem bu şekilde dostlar. Para kazanmak kısmına gelip buraya bakiye yükledikten sonra arkadaşlar, para yükleme yaptıktan sonra VIP 1'i yükseltiyorsunuz. 500 Tron gün free olan kısmını da yatırım yapıp stake'in siparişler kısmından da bir gün sonra çekmek isterseniz çekersiniz arkadaşlar. %2'lik her para çekme işleminde bir fee ücreti alıyor. İsterseniz takas kısmında tek bir kripto paraya çevirip tek kripto para olarak çekebilirsiniz. VIP seviyeniz, benim VIP seviyem 1 olduğu için dostlarım her bir kripto paradan en fazla 200 dolarlık stake'e koyabiliyorum. VIP seviyem bir üste çıktığında o da VIP 2 olmanız için takım üyelerinizin olması gerekiyor. Yani arkadaş davet etmeniz gerekiyor ve kazançlarınız da o oranda yükseliyor dostlarım. %84 iken %98 oluyor. Böyle böyle gidiyor. Bununla ilgili yine videolar atacağım arkadaşlar. Şu anda sistem biraz yavaş. Genel itibariyle elimden geldiğince anlatmaya çalıştım dostlar. Siparişler kısmından burada satın almış olduğunuz paketi arkadaşlar satın almış olduğunuz paketin kazançları çek diyerek arkadaşlar çekiyorsunuz. Sistem bu şekilde dostlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlarım. Pagada uygulaması da var dostlar. Devam ediyor. TreasureNFT.xyz sitesi var. Devam ediyor. Çok güzel arkadaşlar. Ben oraya 500 dolarlık bir yatırım yaptım. Treasure NFT'ye. Ve oradan levelimi de yükseltebilirsem çok güzel olur arkadaşlar. Telegram grubuma gelirseniz arkadaşlar bu sistemlerle alakalı detaylı bilgi sizlere veririm. Kazanmak istiyorsanız arkadaşlar Telegram grubuma bekliyorum. Telegram kanalıma da katılmak isterseniz buyurun. Twitter'dan da takip ederseniz orada da paylaşımlar yapıyorum. Sistem bu şekilde dostlarım. Beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar dostlarım.